E, şu anda Sevgi Hanım telefon hattımızda.
Etmiyoruz. Evet.
E, sol açıktan Sevgi İlgezdi. Sol açık da e, Fenerbahçe'nin taraftar grubu. İyi akşamlar, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar, hoş bulduk.
E, tribün yasaklarını konuşuyoruz. Aslında bunları konuşacağız. E, çünkü çok fazla yasak ve yeni düzenlemeler geliyor. Yüz tanıma sistemi, alkol kontrolleri, pankart yasakları vesaire, çok fazla bunlarla ilgili e, söylemi olacak ama en son konuştuğumuz noktadan ben giriş yapmak istiyorum.
Evet.
Genç Fenerbahçeliler bir pankart açtılar. Mursi'ye destek, direnişe selam diye ve bu tüm Fenerbahçe camiasınınmış gibi algılandı. Sol açık olarak Fenerbahçe'nin bir taraftar grubu olan bir diğer taraftar grubu olarak siz neler düşünüyorsunuz? Ne düşünüyor Sol Açık?
Şimdi şöyle, şöyle söyleyeyim. Evet, dün statta Konyaspor maçında böyle bir pankart açıldı ama bundan iki hafta önceki Fenerbahçe'nin Avrupa maçlarında da düzenli olarak her yer Taksim, her yer direniş, direniş sloganları atıldı. Ee, bunun öncesinde son lig maçı Galatasaray maçıylaydı. O maçta diye sloganlar atmıştık. Bizim derdimiz şöyle bir şey. Biz e, muhalefetin sesinin kısılmamasını istiyoruz. Ama bunun yanında elbette eğer Mısır'da bir katliam varsa birileri o ilgili bir sorun yok.
Evet.
Orada da insanlar ölüyor. Ama oradaki insanların ölümünü görmezden gelebiliyor.
Telefon bağlantısında bir e, sıkıntı mı var arkadaşlar? E, tuşa değiyorsunuz zannediyorum kula kulağınızdan, çünkü bizim sistemle ilgili bir sıkıntı yokmuş arkadaşlar. Araya tuş sesi geliyor da sizi duyamıyoruz.
Şu an geliyor mu sesim?
O yüzden.
Şu an sesim geliyor mu?
Şu an çok net geliyor. Buyurun lütfen.
Tamam. Ee, o zaman en baştan söyleyeyim. Evet, e, dün Konyaspor maçında böyle bir e, pankart açıldı.
Hı hı.
Biz elbette ki Mısır'da yaşanan katliamı üzüntüyle izliyoruz. Çünkü her yerde insan ve can en önemli değer. Ama bizim derdimiz şöyle bir şey. E, biz Taksim'de yaşananları, ülkemde ölen beş tane insanı, doğuda ölen Medeni Yıldırım'ı, on bir tane gencin gözünün kör olmasını da unutalım istemiyoruz. Hepsini bir anda alabileceğimizi düşünüyoruz. E, Genç Fenerbahçe tüm Fenerbahçe taraftarlarını kapsayan bir taraftar değildir. Genç Fenerbahçe kendi kitlesine hitap eder. Ama bu da şunu gösterdi bize. Evet, G F B bu pankartı açtığında siyaset olmuyor. Çünkü egemenin istediğini yapmış oluyor. Ama bugün Beşiktaş tribünü, Fenerbahçe tribünü, her yer Taksim, her yer direniş derse bu siyaset oluyor. Çünkü tribünde yasaklanmaya çalışan şey siyaset değil, muhalefet.
Evet. Ee, peki genel olarak o zaman yasakları konuşalım biraz. Sol açık e, taraftar grubunun bu konuyla ilgili düşünceleri. Şimdi deplasmana girişle ilgili sıkıntı olacak. E, polisler olacak, sivil polisler e, statta olacak, yüz tanıma sistemleri olacak, alkol kontrolleri var girişte, pankart yasakları var, slogan yasakları var, var da var yani. E, sol açık genel olarak bunlarla ilgili neler düşünüyor?
Yani aslında biz şöyle düşünüyoruz, her yasaklama kendi çözümünü de beraberinde getirecektir. İki yıldır biz devamlı kendi sayfamızdan ve diğer muhalif taraftar grupları kendi sayfalarımızdan bunların sinyalini veriyorduk. E-bilet diye bir uygulama geliyor. E-biletle siz şifreleniyorsunuz diye bir uygulama geliyor. Biz bunu zaten anlatmaya çalışıyorduk. Ee, ben şeye inanıyorum, yani orantısız zekaya çok inanıyorum. Taraftar kendi orantısız zekasıyla bunların cevabını vereceğine de çok inanıyorum. Yasaklamalar sadece hiçbir şeyi engellemeyecek, bizim direncimizi arttıracak, direnişimizi güçlendirecektir.
Bu arada e, son dakika verelim hemen, Beşiktaş'ın gol attığına yönelik bilgiler var. O, Olcay gol attı.
Beşiktaş bugün, Beşiktaş bugün sadece Trabzon'a gol atmadı.
Evet, e, bir sıfır öne geçti Trabzonspor karşısında.
Beşiktaş bugün sisteme de bir gol attı. Tebrik ediyorum taraftarlarını.
Zannediyorum <laughs> biraz öyle oldu. E, e, Olcay Şahan'ın e, golü de Beşiktaş taraftarlarını ve e, artık herkes hani yükselelim çarşı, yükselelim Beşiktaş diyor ya bu gezi olaylarından sonra.
Evet.
E, Türkiye'de çok önemli kitleleri sevindirmiştir diye düşünüyoruz. Her iki takıma da tabii ki başarılar dileyelim, hem Trabzonspor'a hem Beşiktaş'a.
Yalnız şunu söylemek isterim. Mesela Trabzonspor Başkanı ben Başbakanımızı çok seviyorum dedi. Başbakanımızın uygulamak istediği siyaseti elbette takımıma ve kulübüme yansıtacağım, bu siyasette ilerleyeceğim dedi. Bunun üzerine Suat Kılıç çıkıp da şöyle bir şey söylemedi. Arkadaşım sen sadece futbolla ilgilen demedi. Demek ki yasaklanmaya çalışılan tek şey muhalefet. Yasaklanmaya tek çalışılan tek şey istenmeyen sesler. Bizim mesela yeter dünkü pankartımız da alınmadı. Önce onay verilen pankartımız durduramazlar Fenerbahçe'nin coşkun akan selini pankartımız. Daha sonra
Siyasi mi bulundu bu? Bu pankart siyasi.
Evet, hayır. O pankart siyasi bulunmadı. Pankartın altındaki isim, sol açık ismi siyasi bulundu. Sol açık ismini kaldırın, pankartımızı asalım dediler. Çünkü e, o zaman bize dedi ki sol açık, evet biz soldan bakan bir taraftar grubuyuz ama aynı zamanda futbolda bir terim, bir mevki, mevkiyi de mi kaldıracaksınız? Sağ bek, ya sol beki mi kaldıracaksınız dedik. Ve biz bu pankartın e, asılmasına biz bu sefer mani olduk. Çünkü biz imzamızı, ismimizi ve bizi yansıtan hiçbir şeyden vazgeçmeyi düşünmüyoruz. Her yerde direneceğiz.
Evet. E, o zaman sol açığın taraftar grubu, Fenerbahçe'nin bir başka taraftar grubu sol açığın düşüncelerini, görüşlerini bizimle paylaştığınız için teşekkür edelim. Pek çok konuya açıklık getirdiniz. Sağ olun Sevgi Hanım.
Ben son bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Aykut Kocaman'ın bir lafı vardır. Ben de çok severim. Ülkenin iklimi değişmeden tribünün iklimi değişmez der. O yüzden önce ülkenin iklimini barışçıl ve demokrasiye taşırsak tribün zaten çok daha güzelleşecektir.
Evet. Sağ olun, teşekkür ediyoruz. İyi geceler.
İyi geceler, hoşçakalın.